Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu. Ve yıldızlar öylesine ışıltılı, öylesine ferahtılar ki. Şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel, rahat günlere inanıyordu. Ve gülen bıyıklarıyla duruyordu ki mavzerinin başında. Birdenbire 5 adım sağında onu gördü. Paşalar onun arkasındaydılar. O saati sordu. Paşalar 3 dediler. Sarışın bir kurda benziyordu. Ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar. Eğildi, durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak Kocatepe'den Afyon Ovası'na atlayacaktı.
Fikirler ölmez, umutlar ölmez. Mustafa Kemal'lerin ışığı sönmez. Karanlıkları yok edip silen Mustafa Kemal'lerin ışığı sönmez. Sen bu milletin üstüne doğan aydınlık güneşsin, güneşler ölmez. Yarınlar bizim, senden armağan ve senden emanet, hürriyet ölmez.
Karanlık bulutları ezen bakışlar, gözlerin gökyüzü, gökyüzü ölmez.
Karanlık bulutları ezen bakışlar, gözlerin gökyüzü, gökyüzü ölmez. Fikirler ölmez, umutlar ölmez. Mustafa Kemal'lerin ışığı sönmez. Karanlıkları yok edip silen Mustafa Kemal'lerin ışığı sönmez. Sen bu milletin üstüne doğan aydınlık güneşsin, güneşler ölmez. Yarınlar bizim, senden armağan ve senden emanet, hürriyet ölmez.
Karanlık bulutları ezen bakışlar, gözlerin gökyüzü, gökyüzü ölmez.
Karanlık bulutları ezen bakışlar, gözlerin gökyüzü, gökyüzü ölmez. Karanlık bulutları ezen bakışlar, gözlerin gökyüzü, gökyüzü ölmez. Karanlık bulutları ezen bakışlar, gözlerin gökyüzü, gökyüzü ölmez.